Ünlü şarkıcı Deniz Seki hastaneye kaldırıldı. Ünlü şarkıcı Deniz Seki 1 Temmuz'da doğum gününü kutlamasının ardından talihsiz bir büyük kaza yaşadı. Deniz Seki evinde geçirdiği kaza sonucu ayağını kırdı. 1 Temmuz'da doğum gününü kutlayan ünlü şarkıcı Deniz Seki yeni yaşını arkadaşlarıyla karşıladı. Habertürk'te yer alan habere göre Deniz Seki kutladığı doğum gününün ardından evde geçirdiği bir kaza sonucu ayağını kırdı ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Ünlü şarkıcı 2 gün sonra da olan klip çekimini iptal etti. 54 yaşındaki şarkıcı 10 gündür evinden çıkamıyordu. Sağlığına kavuşmak için özel bir ayakkabı giyen Deniz Seki'nin konserlere çıkıp çıkmayacağı ise henüz belirsizliğini koruyor. Ünlü şarkıcı tedbir amaçlı hastaneye gidip geldiği de öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.